Değerli katılımcılar, tebliğlerle ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz. E, tozla mücadele ile ilgili uygulamalara ilişkin tebliğ sorusu iş yeri hekimlerine gelmiş. Çok tabii e, bu çalışan temsilcisi tebliği, e, tehlike sınıfları tebliği, işte zaman zaman bu yeraltı maden işlerinde tebliğe dair sıklıkla soru her gruba bir iki tane geliyor ama özellikle D S P'lere iki tane, üç tane gelme ihtimali yüksek. Ama onun dışında A B C uzmanlara ve iş yeri hekimlerine de bir ya da iki tane tebliğ sorusu geliyordu. Bu tebliğ tabii tozla mücadele yönetmeliği kapsamında da değerlendirmiştik bu meseleyi. O yönetmelik de zaten hani iş yeri hekimlerine çok bakan e, bir yönetmelikti. E, bu tozla mücadelede hem e, yönetmelikten bir soru, iki soru hem de tebliğ bağlamında da soru gelebiliyor. Bakın iki bin yirmi iki Mayıs'ta iş yeri hekimlerine tozla mücadele ilgili uygulamalara ilişkin tebliğe göre akciğer radyografisinin teknik kalitesini değerlendirmek amacıyla kullanılan üç tane önerme verilmiş. Burada derecelendirmeler var. Bu kriterlerden hangileri doğrudur diye bir soru değerli arkadaşlar. Tabii hani belki sizin için tabii tebliğler genelde bir iki sayfalık oluyor arkadaşlar. Onları zaten hani mevzuat nokta gov nokta tr'den açıp tam metinlerini okuyabilirsiniz. Fakat hani bu tebliği tek bir slaytta özetlemek gerekirse böyle bir çalışma yapmışız. Bu okuyucu e, İ L O'nun e, sınıflandırma konusunda eğitim almış hekim. E, ki bu eğitimler biliyorsunuz İ L O'nun okuyucu eğitimleri e, İSGÜM tarafından yürütülüyor. İşte akciğer radyografisi standardı otuz beş otuz beş en az ebatında İ L O'nun e, uluslararası standartlarına göre, ilgili rehberine göre, kriterlerine göre değerlendirilerek akciğer radyografisi ve dijital akciğer radyografisini e, anlatıyormuş. Bu bilgiler zaten genel manada yönetmelikte de vardı. Fakat burada akciğer radyografisinin teknik kalitesi dört derecelendirmeyle sıralanmış. Bakın dikkat, birinci derece iyi kalitede, ikinci derece kabul edilebilir. E, bazı teknik hatası, e, düzeltiyorum. İkinci derece kabul edilebilir, e, teknik hatası olmayan. Üçüncü derece bazı teknik hataları olan ama yine halen yeterli seviyede. Üçüncü, dördüncü derece ise kabul edilemez şeklinde. Bakın bir, iki, üç, dört en iyi kaliteden birinci dereceden kabul edilemez. Dördüncü derecede doğru bir sınıflandırma var. Ee, burada zaten bu soruda bu sınıflandırma bahsedilmiş. Bir de burada görüntülenme, yani bu akciğer radyografilerin görüntülenmesiyle ilgili değerli arkadaşlarım, okuyucunun çapı sadece bir milimetre olan opasiteleri gör, görebilmesi için yaklaşık iki yüz elli mililitre, e, milimetrelik bir mesafede olmalıdır ifadesi. Burada iki yüz elli milimetre, işte yirmi beş santim, iki yüz elli milimetre mesafe e, akciğer radyografisinin görüntülenmesinde bir ifade var. Hani bu da bu iki yüz elli milimetre mesafe ibaresinde altını çiziyorum. Önümüzdeki sınavlarda özellikle iş yeri hekimi arkadaşlara e, gelebileceğini düşünüyorum değerli arkadaşlar. Tekrar sorumuza dönersek bakıyoruz, birinci derece iyi kalite doğru.
İkinci derece kabul edilebilir. E, teknik hatası olmayan doğru. Üçüncü derece için soruda sınıflandırma amacıyla kabul edilemez demiş. Hayır, dördüncü derece sınıflandırma amacıyla kabul edilemezdi. Üçüncü derece e, evet kabul edilebilir, bazı teknik hataları olan e, akciğer radyografileriydi. Onun için bir ve iki nolu önermeler doğru. Üç nolu önerme yanlış değerli arkadaşlarım. E, iki bin yirmi iki Mayıs'ta diğer sağlık personeli adaylarına bu yeraltı maden işyerlerinde kurulacak sığınma odalarının hakkında tebliğe göre işverenin muhtemel acil durum senaryolarını değerlendirirken dikkate alacağı hususlar arasında aşağıdakilerden hangisi sayılmamıştır diye bir soru. Zaten e, tebliğin ilgili maddesine gittiğimiz zaman işveren muhtemel acil durum senaryolarını aşağıdaki hususları dikkate alarak değerlendirir ki zaten hep söylüyoruz. Kanun, yönetmelik, tebliğ ve diğer literatür notlarda, kaynaklarda işte işveren bir şeyi dikkate alırken şunları, hususları dikkate alır. Nokta nokta iki nokta üst üste aşağıda maddeler. İşte risk değerlendirmesiyle ilgili şu konular dikkate alınır. Acil durum planı ile ilgili şunlar dikkate alınır. Şunu yaparken şu dikkate alınır deyip iki nokta üst üste koyup aşağıda maddeleri verdiyse ÖSYM bunu buradakileri ya beş şıklı hangisi doğrudur hangisi yanlıştır ya da üç tane önerme verip bazen dört de olabilir. Önermeleri verip önermelerden hangileri doğrudur hangileri yanlıştır şeklinde sorardı. ÖSYM'nin zaten hani asıl soru mantığı bu şekildeydi ve elli sorunun neredeyse yarısı bu şekilde sorulardan oluşuyordu değerli arkadaşlar. Yani hep e, soru çözerken şimdi artık bu aşamadan sonra tabii mevzuat konularını bitiriyoruz. Diğer konuları da bitirdikten sonra bol bol soru çözeceksiniz. Orada da karşınıza çıkacak. Doğruları ve yanlışları aradığımız e, sorular sıklıkla karşımıza çıkacak. Burada bakın tabii vardiyadaki çalışan sayısı, ma- madenin türü, üretim yöntemi, sığınma odaların kapasiteleri, mahsur kalma potansiyeli gibi aslında çok geniş. Hemen hemen her mesele acil durum senaryolarında dikkate alınan meseleler. Burada sadece aşağıdaki en alttaki K bendine dikkat çekiyorum. Sadece doğal havalandırma olan maden işyerlerinde yaz ve kış mevsimlerinde temiz, temiz hava yönünün değişiklik gösterebileceği konusu da acil durum senaryoları sırasında dikkate alınması gereken konulardan biriymiş değerli arkadaşlar. Bakıyoruz E şıkkında havalandırmanın yapay yolla sağlanması gerekliliği. Şimdi bu tebliğin içinde ne bu maddelerde ya da başka bir yerde yeraltı maden işlerinde havalandırmanın yapay yolla sağlanması gerekliliği zorunluluğuna dair bir ifade yok. Havalandırma madenin yapısına göre, şekline göre, çıkış yollarına göre, değil mi? Ceplere vesairelere göre yapay yollarla da e, doğal yollarla da sağlanabiliyor ki az önceki maddede doğal yollarla yapıla, yapılabileceğine dair bir hüküm görmüştük. Aslında ki buradaki yapay yolla sağlanması gerekli tabii çok sert bir ifade. Onun için bunu yanlış olarak e, hususlar arasında dikkate alınmayacak hususlar arasında değerlendirmiş arkadaşlar. E, Tabii artık e, mevzuat konularını bir toparlıyoruz değerli arkadaşlar. E, biliyorsunuz ne yaptık? E, sırasıyla e, anayasa, kanunlar, yönetmelikler ve tebliğler ve hangi grupta olursanız olun, iş yeri hekimi, diğer sağlık personeli grupları da dahil, A B C uzman grupları değerli arkadaşlarım, sorularınızın yüzde altmış ila yetmişi, yüzde altmış ila yetmişi yani elli sorunun otuz ila otuz beşi e, ki bu A B C uzmanlarında otuz yedi otuz sekiz soruya kadar çıkıyor. İş yeri hekimlerinde yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz sorudan başlıyor. D S P arkadaşlar da otuz otuz bir. Yani sınavın belini kırmak isteyen arkadaşlar anayasa, kanun, üç tane önemli kanunumuz var. Bazı plase kanunlarımız var. Yönetmeliklerimiz, kırk elli tane önemli yönetmeliğimiz var. Tabii ki arada sırada soru gelen plase yönetmeliklerimiz var. İşte buradaki tebliğler de dahil toplamında elli sorunuzun otuz ila otuz beşinin geleceği mevzuat kısmını da bu şekilde yavaş yavaş toparlamış olduk değerli arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, mevzuata hakim olan arkadaşlar, mevzuatın jargonuna hakim olmuş. O içindeki o sayısal verileri bir iki üç, bir iki üç, bir üç beş, iki dört altı onları bilmiş. Onun arka plandaki hikayeleri de bilen, meselenin, senaryonun, o mevzuatın o jargonuna hakim arkadaşlar, değerli arkadaşlar, sınavlarda genelde başarılı oluyor.